Buyurun.
Adım, adım Rıza Ercivan. Birleşik Taşımacılık Sendikası M Y K üyesiyim. TİS Hukuk İnsan Hakları Sekreteriyim. on iki Mayıs'ta seksen dört arkadaşımızın, seksen dokuz arkadaşımızın yeri değişti. Bunlardan on iki tanesi bizim arkadaşımızdı. Bize sendikamıza üye arkadaşlarımız. Biz bunlarla ilgili eylem yap-, eylem kararı aldık sendikamız ve arkasında durduk. Ay, e, Twitter eylemleriyle başladık. Basın açıklamalarımızı yaptık. E, daha sonra da geçen hafta Gar önün, e, Genel Müdürlüğü önünde bir eylem yapmak istedik. Genel Müdürlüğe bizi almadılar. Genel Müdürlüğe bizi alma, almadıktan sonra biz bu, buraya geldik. Tekrar bir basın açıklaması yaptık, gönderdik basına. Bunun üzerine de beni, yani Birleşik Taşımacılık Sendikası'nın M Y K üyesini ve eski genel başkanımızı genel müdürlükteki iş yerlerimizden sürgün ettiler. Beni Ray Kaynak Fabrikası Müdürlüğü'ne, e, eski genel başkanımız Yavuz Demirkol'u da ikinci bölgeye gönderdiler.
Peki şimdi nereye sürgün etti, edildiniz?
E, Behiç Bey'de bu Etimesgut'a giderken Ray Kaynak Fabrikası Müdürlüğü var, oraya sürgün edildi.
Peki bu sürgünlerin nedenleri nedir? E, niçin yapıyorlar bu sürgünleri? Ee, sendikanın çalışmalarını engellemek için mi yoksa daha değişik şeyler mi var?
Ya sürgünlerin görünen nedeni rotasyon deniyor ama bize göre sürgünlerin kök nedeni sendikamızın bu kurumda olan olayları, e, kazaları, kurumun yağmalanmasını afiş etmemizden kaynaklanıyor. Çünkü e, gar sahasını e, bir firmaya devrettiler Medipol Hastanesi'ne. Biz mahkemeye başvurduk. Haydarpaşa için hala eylem yapıyor orada arkadaşlarımız. Haydarpaşa dayanışmasını kuran arkadaşımız da sürgün edildi. Şimdi e, gene orada Sirkeci gar sahasını Yeşilay'a devrediyorlardı. Biz onun için de e, basın açıklaması yaptık. Mahkemeye başvuruyoruz. O nedenle sendikamıza karşı alınan bir tavır diye düşünüyorum.
Başka bir şey sormayacağım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.